Evet çocuklar, elimde gördüğünüz gibi ne var? Plastik bir poşet var. Ben bu poşeti kullandıktan sonra çevreye atarsam ne yaparız? Çevreyi kirletmiş oluruz, değil mi? İşte biz artık bu çevre kirliliğine son vermek adına ne diyoruz? Plastik poşetlere hayır diyoruz. Peki ne yapacağız biz bunun yerine? Evde kullanılmayan tişörtlerimizi, kıyafetlerimizi değerlendireceğiz ve kendimize yeni bir alışveriş torbası yapacağız. Bunlarla çevreyi kirletmeyeceğiz. Evet, devam et. Çekme oğlum, çok çekersen sen burayı tek kat kesmişsin, burayı atlamışsın. Dikkatli keselim çocuklar. Bağlarken de sıkı bağlayın ki torbamızın altı açılmasın. Çocuklar, bu torbalarımızı evdeki boncuklarımızla, pullarımızla, yine atık malzemelerle süsleyip daha eğlenceli, daha renkli hale de getirebiliriz.
Torba yaptık öğretmenlerimizle. Bez torbalarımızı ilk önce çizdik. Nereden keseceğimizi belirledik. Kestikten sonra poşetlerimizin altını bağladık ve torbamızı hazırladık. İçlerine eşyalarımızı koyup torbamızı bu şekilde açtık.
Evimizden eski kullanılmayacak, çöpe atılacak şeyleri yaptık ve bu şeyle de tasarruf ettik. 2019 yılında poşetler pahalı olduğu için, yani paralı olduğu için biz de bundan yaptık.
Biz çocuklarımızla birlikte çevre duyarlılığı konusunda oldukça hassasız ve çevreyi korumak, kirletmemek adına etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Bugün de bu etkinliklerden bir tanesini yaptık. Evde kullanılmayan tişörtlerimizden bez torbalarımızı yaptık. Amacımız plastik poşetlerin doğayı kirletmesini engellemek ve bunların kullanımını minimum dereceye indirmek adına bu şekilde eski kullanılmayan tişörtlerden bez torbalarımızı yaptık. Çocuklar bu konuda inanılmaz becerikli ve yetenekliler. Gayet güzel, artık kendi bez torbalarını yapabilecek düzeydeler. Kendileri kesiyorlar, bağlıyorlar ve bu şekilde aileleriyle birlikte de aynı şekilde evde de bu çalışmalarını devam ettiriyorlar. Bez torbalarını oluşturabiliyorlar çok rahatlıkla.
Şimdi malum eğitimin ya da eğitimcinin görevi yaşadığı toplumdaki çocukları gelecek hayata hazırlamak ya da bulunduğu ortamdaki durumlara hazır hale getirmek. Biz de çocuklarımızı çevre bilinci oluşturmak, çevredeki yaşantıya, hayvana, bitkiye daha duyarlı bir hale getirmesi için bazı ön bilgiler verdik. Bu bilgilerin dönüşümünde de poşetin malum doğada 300-400 yıl gibi süren bir dönüşümü var, geri dönüşümü var. Bunun zararlarından kurtulmak. Bir de son dönemde işte poşetin marketler tarafından ücretli hale getirilmesi gibi bir durum var. Onu da ele alarak çocuklarımızı geri dönüşümü olan böyle el yapımı, kumaştan sağlıklı, daha çevre dostu, daha canlı dostu bir projeyle faaliyet yapıyoruz şu an çocuklarımıza. Böyle bir durum var. Bu konuda da öğretmenimiz tabii daha duyarlılık gösterdi. Çocuklarımıza bununla ilgili faaliyetler, örnek faaliyetlerle beraber bu faaliyeti gerçekleştirdik.
Şimdi. Pipeni. Bir daha düğüm at çocuğum, sağlam olsun altı.